Betül'üm karantinadaymış, kara- korona olmuş, karantinadaymış, son günleriymiş, canı sıkılmış, canı pizza çekmiş. Hakan amcası durur mu? Abisi, amcası, dayısı ne dersen de durur mu? Sana pizza yapacağım bak. Buradayız. Gel yaklaş. Thermomix'imizi aldık. Önceden ayarladığımız, kaydettiğimiz. Ee, nerede bu bizim pizza tayk? Aha buradaymış. Yaklaş. Pizza taykımızı seçtik. Pişirmeye başla dedik. Heh, su istiyor benden. Suyumuzu ekledik. iki yüz yirmi gram. Fazla değil, eksik değil. Aha bak tam iki yüz yirmi gram. Hadi bu da benden olsun. Devam et. Şeker. Şeker koymayacağız. Hayır. Heyfe koyacağız. Kuru maya. Da bu nereden açılıyor? <laughs> Bir tane bıçak. Açtık paketi. Döktük heyfemizi. Şunu alalım. Bu devirde bulmak zor. Kıymetini bil. Sadece ve sadece dört yüz gram diyor. Ama bu, biz bunu ikiye katlayacağız. sekiz yüz gram yapacağız. Mayayı tek kullandık. Normalde elekten geçirip yapmam lazım ama. yedi yüz. sekiz yüz gram. Suyu iki yüz yirmi demiştik. iki yüz gram da daha su koyacağız. İkiye katladığımız için. Şöyle. Heh. Yağ. Yunanistan tabi otuz gram diyor. Biz altmış gram koyacağız buna. Böyle. Budur. Ve bekliyoruz.
Kullanacağımız malzemeleri hazırladım. Bunu balıklı pizza için kullanacağım. Tuna fish pizza. Yan, yanına soğan da ekleyeceğim. Tabi Ravza Nur'u da unutur muyum? Onu da sosisli. Evet, kendimize de sucuklu yapacağım. Betül'ünki peynirli. Belli zaten. Şimdi doğrayalım. Soğandan başlayalım. Hamurumuz hazır. Şöyle çekeyim kenara. Şöyle. Hamur hazır. Malzemeler hazır. Tezgah hazır. Her isteği herkese göre. Bu Ravza'nın peynirli Betül'ün. Şu amcama. Bugün onların günü. Ocağımız da hazır. Isındı. Lambası da yanmıyor artık. Taş fırın. Bayağı sıcak oldu şimdi. Başlıyoruz. Başlayalım. Betül. Bu senin. Şöyle biraz üzerine üzerine. Hı. Tamam. Sadece peynir istemişti.
Şöyle. Yalnız Fatma Nur görmesin. Börek, börek diye tutturuyordu. Bu Ravuzuş'un. Bu Betüş'ün. Yiyeyim mi Betül bir tane? Yok.